Tam şu anda Google'da Pokemon yakalayabileceğini biliyor muydun? Google'da ilk 151 Pokemon'dan birinin adını yaz. Mesela Squirtle ya da Pikachu, fark etmez. Sağ altta küçük bir Pokétopu çıkıyor. Tıklarsan, evet, doğru tahmin ettin. O Pokemon'u yakalıyorsun. Çok eğlenceli bir özellik. Eğer bunu da öğrendiğine göre bir tane beğenini alırım. Birkaç tane Pokemon yakaladıktan sonra sana Master Ball bile veriliyor. Onunla da efsanevi Pokemon'ları yakalıyorsun. İlk seferde Zapdos'u ya da Mew'u yakalayamayabilirsin. Eğer sağ altta Pokétopu gözükmüyorsa Google hesabına giriş yaptığından ve arama kişiselleştirme özelliğinin açık olduğuna emin ol. Peki ilk olarak hangi Pokemon'u yakalayacaksın? Yakaladıktan sonra çizimini de yapmayı unutma. Çizim yapasın da içinden gelmiyorsa benim profilimde bu konuda bolca ilham bulabilirsin. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.